Şimdi tüm dünyanın tartıştığı bir görüntüyü getireceğiz ekranlarınıza. Görünmezlik pelerini bulduğunu iddia eden bir Çinli iddiasını kanıtlamak için kamera karşısına geçti. İşte kısa bir süre içinde 20 milyondan fazla izlenen ve tartışmaya yol açan o ilginç görüntüler.
Bir göründü, bir kayboldu. Dünya bu pelerini konuşuyor. Görüntüler internette 24 saat içinde 20 milyondan fazla izlendi. Görünmezlik pelerini bulduğunu iddia eden bir Çinli iddiasını kanıtlamak için kamera karşısına geçti. Adamın internete yüklediği görüntü birkaç saat içinde tüm dünyada gündem oldu. 20 milyondan fazla kişi görüntüleri hayretler içinde izledi. Şeffaf pelerinin arkasında bir görünüp bir kaybolan adamın videosu gerçek olabilir miydi? Dünya merak içinde bu olayın aslını öğrenmeye çalıştı. Görüntülere bakılırsa gerçekti ama uzmanlar Çinli adamın iddiasını yalanlıyor. Uzmanlara göre tüm olup biten yalnızca bir montaj hilesi.
Dans